Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün aracımızda değişiklikler yapacağız. Değişiklikleri yapmamızın sebebine geçmeden önce şimdiden videoyu beğenirseniz, like atarsanız, yorumlarda da şöyle güzel sözlerinizden bir iki cümle kurarsanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar aracımızda biliyorsunuz ki 25'lik kaynak kabloları var. Bu kabloları değiştireceğiz. Neden değiştireceğiz? Şimdi şöyle bir şey, zaman geçtikçe kablolar zarar görmüş olabiliyor. Bir de 35'lik kaynak kablosu sadece önden arkaya gelen artı için var. Diğer artıların hepsi 25'lik kaynak kablosu. Şimdi elimizde 2GA şöyle gördüğünüz gibi Forix'in profesyonel kablosu var. Bu kablo %100 bakır. Ayrıyeten de üst tarafı da kalaylıdır. Yani kalay kaplıdır. Şöyle tellerini göstereyim sizlere. Şimdi bu kablonun özelliği arkadaşlar, bu kablo içerisinde akım birikmiyor. Birikmemesinin sebebi de bakırın üstü kalay olduğu için, kalay kaplı olduğu için direkt siz yani kablonun ucundan verdiğiniz zaman gücü direkt diğer tarafına iletiliyor. İçerisinde yük yoğunlaşmıyor. Yani voltaj güç. Sonrasında bunların işte yüzükleri var, pabuçları var. Burada gördüğünüz gibi şöyle 35'lik kabloların pabuçları. Sonra yine kablolarımız için yine yüzükler. Ayrıyeten sigortalı blok dağıtıcımız Forix'in. Bir de şöyle bir malzememiz var. Bu da Dator'un 200 amper sigortası. Şimdi bunu niye aldık arkadaşlar? Hemen onu bahsedeyim sizlere. Şimdi biz buraya blok dağıtıcıya girdiğimiz zaman şimdi burada görüyorsunuz 1, 2, 3, 4 tane giriş var. Buradan ana artı giriyor. Sonrasında da buradan sigortalı bir şekilde artılar dağılıyor. Bizde 4 amfi var. 4'ü dolu. 4 eksi var burada da. Bunların hepsi de dolu. Şimdi burası şöyle bir şey, fazla ısındığı için, yani bizim amfimiz 8 kW güç bastığı için 8000 volt, buralarını altlarını eritiyor sıcaklıktan dolayı. Fazla sıcaklık biniyor. Neden sıcaklık biniyor bunlara? Onu da söyleyeyim. Kablo bakır kablo ama içerisinde güç yoğunlaştığı için burayı da ısıtıyor. Şimdi hem buradan buradaki hatamızı gidermek için hem de ayrıyeten buradan artımız giriyor. Ana artımız. Bu ana artının olan kısmı da erimiş. Size onları zaten göstereceğim. Buraya bir tane artı boş kalacak burada. Boşta kalacak. Neden boşta kalıyor? Burayı çünkü fazla güçten dolayı eritiyor. Şimdi bu sigortamızda ise bu da Dator'un 200 amper sigortası, sigorta kutusu diyelim. Burada da güçlü olduğu için hem sigorta hem giriş çıkış kanalları güçlü olduğu için burada bir yani deforme veyahut da herhangi bir sorun yaşamayacağız. Doğrudan akımı ileteceğiz. Bunları değiştireceğiz. Çok fazla yapacağımız bir şey yok aslında ama hem aracımızın içerisinde birazcık daha böyle güvenini sağlamak için, sonrasında ise aracımızda neler var neler yok yine bir kısa özet geçeriz. Bu kabloyu ana artıda kullanacağız. Yani aküden, arka aküden sigorta kutusuna gelen artı için kullanacağız. Bir de bütün amfilerimize bu yeşil sigortayı kullanacağız. Yeşil kabloyu kullanacağız arkadaşlar. 2GA OFC kablo olarak geçiyor. Tam profesyonel. %100 bakır, üzeri kalay kaplı. İsterseniz hızlı bir şekilde videoya geçelim arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi burada artı kablosu zaten gördüğünüz gibi içerisinde erimiş. Birazcık daha şöyle yakından çekersek gördüğünüz gibi. Şimdi neden bu eriyor? Zaten şurayı da görüyorsunuz, şu plastiği de. Şimdi erimesinin sebebi içerisine fazla voltaj bindiği için ve buraları da ısınıyor. Şuralardan görüyorsunuz zaten, buraları eritti. Sonrasında bu giriş kısmında da fazla akımı gönderemediği için artı burada yoğunlaştığı için güç burada kalıyor. Yani bu normalde yüzük olmasa veya herhangi bir şey olmasa zaten burası şimdi çoktan yanmıştı. Yani burası ne olur, yanar. Buradan buraya erir. Buradan böyle yana yana Allah korusun araba gider yani. Sonrasında şu kablonun, yani şu artının erime sorunu ise şimdi bu gördüğünüz gibi sarı sarıya giriyor. Sarıda da 8 kW güç basan amfimiz olduğu için mono amfimiz 5000'e 1. Ondan dolayı hem sigorta kısmını hem de bu kabloların işte giriş çıkış kısımlarını sorun yaratıyor. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir sorun yok bu tarafta. Bu kablolar 25'lik kaynak kablosu. Ama 25'lik kaynak kablosunun içerisine fazla akım dolmadığı için akımı veremiyor, alamıyor. Ondan dolayı böyle bir problem çıkarıyor. Bu problem de amfinin sarı yakmasına sebep oluyor, kırmızı yakmasına sebep oluyor. Yani bir sorun var demek istiyor amfi. Şimdi biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan gelen şu artı aküden geliyor. Bu artıyı bu 2GA'dan kullanıyoruz. Bu artıyı 2GA'dan kullanacağız. Blok dağıtıcıyı buradan sökeceğiz. Yeni aldığımız blok dağıtıcıyı takacağız. Gelen artı kablosunu OFC kablo kullanacağız. Bu kabloyu kullanacağız. Sonrasında ise bu kabloyu da sadece mono amfiye giden artıyı gördüğünüz gibi bu kablodan kullanacağız. Şimdi isterseniz hızlıca şöyle geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi şu artıyı şuradan bir sökelim. İçinde ne var ne yok bir bakalım, ne olmuş ne bitmiş. Ben zaten bunu daha önceden de temizlemiştim. Temizlemiştim dediğim yani sorun oluşmuştu. Şimdi şöyle söyleyeyim. Normalde buraya ben bu sigortayı hiç değiştirmeyecektim. Ama niye değiştiriyorum? Bu ana giriş kısımlar hep buradan zarar gördüğü için sonrasında bize sorun yaratacağı için ondan dolayı dedim ki komple hepsini değiştireyim. Bunları da haftada bir sıkıyoruz arkadaşlar. Bastan dolayı. Basın arkasını monteli olduğu için. Şu an zaten çoğu gevşek yani. Öyle söyleyeyim sizlere. Tersime denk geliyor da ondan sökemiyorum. Bak gördün mü? Burada yanan zaten yanının alyan şeyi bile belli oluyor direkt. Zarar gördü. Bak bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Bu vidada sorun var.
Eksilerimizi de sökelim. Şu ana artıyı sökelim ilk baş. Sökelim hadi. Ana artıyı ben hangisini söküyordum? Şunu olsun, şunu. Evet. Bak bu çok sıkı olmuş mesela. Burası eridiği için kendini sıkılaştırmış galiba. Yok. Evet bak. Çıkmıyor bile.
Çıkıyor gibi.
Bak burası ne kadar şey olmuş, gördün mü? Bak buraları bile pütürleştirmiş. Görüyor musun oradan?
Hı hı.
Bu ne kardeşim? Yok. Çıkmıyor. Yok, uğraşmayacağım, keseceğim.
Kes, kes abi direkt.
Keseceğim. Benim şey nerede? Yan keski nerede ya? Yan keski yok.
Aha. Çıkıyor mu?
Çık. Baksana bak. Nereden gitmiş? Ben de iyi sıkmışım ha. <laughs> Heh.
Vallahi.
Bir bakın bir daha deneyelim. Oynattırdık ya biraz. Vay, alyan kırılacak. Bari ne sıkmışız ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi bunlar eksi. Şöyle. Bunlar eksiler. Sonrasında bunlar da amfilerin artıları, renkli olanlar artılar. Bu da ana artı. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ana artı zaten ana artılıktan çıkmış artık. Sonrasında herhangi bir sıkıntı yok hiçbirinde. Şimdi şöyle şuradan uçlarından bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar %100 bakır kablo. 25'lik kaynak kablosu ve biz bunu bayağıdan beri kullanıyoruz. Ve hiçbir sorun yok gördüğünüz gibi. Oksitlenme herhangi bir şey yok. OFC kabloya gelelim. CCA kabloya gelelim. Şu da bizim CCA kablo. Gördüğünüz gibi oksitlenmeyi zaten burada görüyorsunuz. Normalde bu bakır olarak gözükmesi lazım ama aradaki fark şöyle. Bu %100 kaynak kablosu 25'lik. Bu da 35'lik bakır kablo. Yani alüminyum karışımı kablo bu. Sarı kablo.
Gördüğünüz gibi sıkıntı zaten burada da var. Yani eksiye fazla güç binmediği için herhangi bir sorun oluşmamış. Niye oluşmamış? Şimdi şöyle bir şey. Biz bunu gördüğünüz gibi yüzüklerle sıktırdığımız için bakın komple hiçbir yerinde boşluk yok yüzüğün. Ama burada bir boşluk olsa, herhangi bir şey olsa arkadaşlar buradan kıvılcım veya herhangi bir şey çıkarabilir. Bunlara dikkat edelim. Burada da gördüğünüz gibi yine aynı kabloyu gösterelim. Burada da yine kaynak kablosu. Kaynak kablosu yine oksitlenme herhangi bir şey yok. Sadece fazla güç çektiği için eksi buradan zarar görmüş. Gördüğünüz gibi. Bunu şimdi biz ayarlayacağız. Bunu eksi kablosu olarak kullanacağız. Sonrasında ise bu yeşil kabloyu da artı kablosu olarak kullanacağız. Bir de neydi bizim Yakup? Şu mu?
Aynen o.
Bir de 8 kW güç basan amfimizin, yani mono amfimizin artısını değiştireceğiz. Bu artıyı değiştireceğiz. Bu artıda herhangi bir sıkıntı yok gördüğünüz gibi ama akımı fazla geçiremiyor. Yani kablonun gücü yetmiyor. Milimetrik gücü yetmiyor. Milimetrik gücünü yükselteceğiz arkadaşlar. Eksi yine zaten mono amfinin eksisi yine böyle duracak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi bu eski blok dağıtıcımız. Şöyle gördüğünüz gibi burası zaten erimiş. Şöyle komple. Giriş kısmını şöyle gösterelim. Giriş kısmı da böyle. Sonra ana artının girdiği kısım burası da erimiş gördüğünüz gibi. Yine burada da deformeler var. Sigortanın şavkı kaymış gördüğünüz gibi. Sigorta atmamış ama sigortanın şavkı kaymış. Bu sıcaklık bunlara da zarar vermiş gördüğünüz gibi. Bak buradan böyle bir şey gidiyor, fark ettin mi? Bak bunlarda da bir sorun var. Şimdi arkadaşlar bu sigortaların hepsini 150 amper yapıyoruz. Sonrasında zaten bu sigorta blok dağıtıcıyı da değiştiriyoruz. Sıfırı burada. Sıfırı da şöyle gördüğünüz gibi before after. Bunun değiştirmesinin zamanı gelmişti. En önemli konular arkadaşlar bu güvenlik konuları. Güvenlik konularını atlarsanız Allah muhafaza arabanızı yakarsınız yani. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi profesyonel kablomuza pabuç uygulamamızı yaptık. Şuradan sıktırdık ucunu. Makaronunu böyle geçiriyoruz. Şöyle güvenli bir şekilde. Hemen şöyle ısıtma işlemine geçiyoruz hızlı hızlı. Saatimiz birazcık kısıtlı olduğu için videoyu ara ara açıyoruz ama kusura bakmayın artık. İlk başı güvenlik arkadaşlar. En önemlisi. Çakma bir şeyler oluyor. Tamam mı? Olay bundan ibaret arkadaşlar.
Devam ediyoruz montajımıza. Şuraya.
Sen ne yapıyorsun?
Başlattın mı videoyu?
Kamera arkası.
Evet. Arkadaşlar şimdi işlemimiz bitti. 3 metrelik 2GA kablodan kalan kablomuz bu. Gördüğünüz gibi bunu hatıra olarak saklıyoruz. Kablolarımızı değiştirdik. Bayağı sabahtan işimiz olduğu için akşam bu saatlere kadar kaldık. Şimdi bakalım şöyle ufak bir ses vereceğim. Şimdi yaptığımız işin sonuna geldik. Kısaca hemen tekrardan özet geçiyorum. Komple çekmedik yaptığımız işleri. Neden çekmedik? Yani incik boncuk çok fazla iş olduğu için dedik ki süreyi fazla tutmayalım. Biliyorsunuz zaten ben videoları uzatmayı çok sevmiyorum. Hemen kısaca özet geçeyim. Biliyorsunuz arkada panomuz vardı. Sigorta, blok dağıtıcı. Blok dağıtıcı arkadaşlar fazla akım çektiği için o akım sigorta blok dağıtıcının içerisindeki demirler çok fazla ısındığı için plastiği eritti.
Belli oluyor mu?
Plastiği erittiği için 8 kV'lık yani mono amfinin sigortasını 200 ampere yaptık. Sonrasında ise yine blok dağıtıcımız da zarar görmüştü. Zarar gördüğü için de blok dağıtıcımızı da değiştirdik. Sonrasında ise direkt mono amfiye aküden 2GA %100 bakır kalaylı kablo çektik. Yine blok dağıtıcıya da yine aynı şekil ona da 2GA bakır kablo çektik. İsterseniz hemen şöyle hızlıca göstereyim. Daha çok kafanıza yatar. Yani çok fazla şey yapmayalım. Kafanızı karıştırmayalım. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi 200 amperlik bir tane sigorta var Dator'un. Bu artı direkt aküden geliyor. Sonrasında ise tekrardan yine burada bir blok dağıtıcımız var. Blok dağıtıcımızı değiştirdik, sıfırladık. Burada da gördüğünüz gibi 3 tane artı buradan geliyor. Bir tanesi yeşil olan gördüğünüz gibi 300'e 2'ye gidiyor Dragstar'a. Kırmızı olan gördüğünüz gibi tweeter amfisine gidiyor. Sarı olan da buradaki 200'e 4 Q-line'e gidiyor. Bu arka taraftaki midrange'leri çalıştırıyor. Eksiği de görüyorsunuz. Burada yine tek bir tane eksi geliyor. Eksiler 4 eksiden farklı farklı amfilere ayrılıyor. Yani biz ne yaptık? Bu mono amfimiz yani hem full range amfisi hem mono amfisi olarak geçiyor. 5000'e 1. Bu 8 kW güç bastığı için buradaki sigortayı eritiyordu. Şu anda zaten hani zarar gören sigorta burada değil, zaten göstermiştik videonun başında da. Buraya sağlam olanı taktık. Yine gördüğünüz gibi burada 2GA artı kablosu geliyor yine aküden. Bu da yine 2GA. Bu da direkt mono amfiye giriyor. Yani hem akımı azalttık hem de bunların yanma risklerini azalttık. Buradaki bütün sigortalar 100 amperlik. 100 amper, 100 amper, 100 amper. Bunların üçünde de sigorta var. Çok fazla değişiklik yapmadık yani burada. Sadece burada 200 amper sigortamızı taktık. Sonrasında bir de blok dağıtıcımızı değiştirdik. Artı kablolarımızı değiştirdik. Zarar gören kablolarımızı değiştirdik. Şimdi şurada akümüz var. Akümüzü gösterelim.
Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi hemen şuradan özet geçeyim sizlere. Şimdi görünse. Şimdi şu kablolar iki tane artı kablo. Bir tanesi blok dağıtıcıya gidiyor. Bir tanesi de direkt 5000'e 1 full range amfiye gidiyor. Yani akımı azalttık. Ayrıyeten de 2GA çevirdik. 2GA %100 bakır. Üstü de kalay kaplı. Eksi burada görüyorsunuz. Eksi sarı olan eksi. Önden gelen eksi şu mavi olan. Bir de en arkada şurada göremediğiniz kısımda da şu parmağımın çıktığı yerden de şu en arkada da yine 35'lik kaynak kablosu artı kablodan, yani artı kutup başından geliyor en önden. Bu akünün tarafında göstermek istediklerim bu kadar. Çok fazla bir şey yapmadık. Bu zaten ledlerin kablosu. Küçük olan, minik olan. Burayı da şöyle kapatıyoruz. Güzel bir şekilde burası da gözüküyor. Şöyle lastiğini takalım. Arkadaşlar isterseniz şöyle hemen bir kısa olarak, yani kısa değil de hatta 5-10 dakikalık bir dinleti videosu yapalım. Hem biz test edelim.
Till I die. I gotta stay till I die. I gotta stay Till I die. I gotta stay Till I die. Call me the juice and you know I'm a stunt. Riding in the car with some bump in the trunk. Told him a lap and you know it's a pump. Breaking down the good green.
Kalbimi yaralı koyup gitmenin zamanı değildi. Sen yanlış yaptın. Ardından ağlayıp hasret çekmenin zamanı değildi. Sen yanlış yaptın. Sen yanlış yaptın.
Kalbimi yaralı koyup gitmenin zamanı değildi, sen yanlış yaptın. Ardından ağlayıp hasret çekmenin zamanı değildi, sen yanlış yaptın. Vaktini geçirdin artık gülmenin. Değeri bu muydu candan sevmenin? Böyle bir sevgiye veda etmenin zamanı değildi, sen yanlış yaptın. Vaktini geçirdin artık gülmenin. Değeri bu muydu candan sevmenin? Böyle bir sevgiye veda etmenin zamanı değildi, sen yanlış yaptın.
Evet arkadaşlar, bizim göstermek istediklerimiz bu kadar. Umarım tatmin olmuşsunuzdur. Umarım bir şeyler gösterebilmişizdir. Videoyu beğenmeyi, aşağılarda, yorumlarda güzel düşüncelerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Birazcık daha açayım sesi de bunu da.
Sordum seni hep yağmura, yıldızlara, aya. Gezdim tozdum belki gülersin diye, durdum dalgalara.